Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün liderleri konuşmak istiyorum. Liderliği anlatmak için liderleri konuşmak istiyorum. Ve liderlerin de açıkçası hani yöneticilerin, liderlerin, işte şirketlerdeki CEO'ların, genel müdürlerin, patronların başarılı oldukları ortak yönlerin değil, başarısız oldukları tarafları konuşmak istiyorum. Benim yani buna karşı bir merakım var. Yöneticiliğe, liderliğe karşı bir merakım var. Gerçekten önem veriyorum liderliğe, yöneticiliğe. Çünkü hakikaten ülkemizin liderleri, düzgün liderlere ihtiyacı var. Liderler her anda en tepedekini düşünmeyin, sadece en tepelerdekini. Yaptığımız, etrafımızda yürüttüğümüz işlerde, etrafımızda yürütülen işlerde, işlerin başında lider olan insanlara ihtiyacımız var. Her noktada liderlere ihtiyacımız var. O yüzden liderlerin yaptıkları hataların da neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunları hataların neler olduklarını, liderlerin yaptıkları asıl hataların neler olduğunu bilirsek o hataları tekrarlamayız. Söylediğim gibi yani geçmiş zamanlarda sürekli durmadan pek çok konuda kendimi geliştirmeye çalışırken liderleri yaptıkları hatalarla da ölçmeye, değerlendirmeye, öğrenmeye, çalışmaya gayret ettim. Ve bir takım ortak noktalar buldum. Bazı bir takım ortaklıklar var. Yani bunlar yani baştan böyle bir yerlere gelmiş, hasbelkader bir noktaya kadar yükselmiş, belli bir takım seneler belki de o noktada tutunabilmiş ama o noktadan sonra aşağıya gitmiş liderlerde bu ortak noktaları görüyorsunuz. Böyle söylerken tabii hani bunlar bazen şirketlerin yöneticileri, bazen diktatörler, tarihteki çok ilginç diktatörler var. Ve bu diktatörlerin bazıları başarılılar da, güzel şeyler de yapmışlar. Ama hatalar da yapmışlar. Mesela diktatör kelimesi Roma'dan geliyor. Eski Roma'dan geliyor. Sezar'a diktatörlük veriliyor. İşte Roma'da diktatörlük zannediyorum belli bir kısıtlı süre boyunca veriliyor. Diktatörlük denilen şey aslında senatonun bütün yetkilerini bir kişiye devretmesi. Sezar bunu uzun süreliğine talep edip alan ilk diktatör diyeyim ben size. Senatonun başında tabii ki. Çok güzel şeyler yapıyor. Belli bir noktaya getiriyor Roma'yı. Roma'yı hakikaten büyütüyor. En böyle sınırlarının en geniş noktalarına kadar böyle genişletmeyi başarıyor. Fakat o da hatalar yapıyor. O da gidiyor. Onun gibi aynı şekilde yani kendi tarihimizde de var. Avrupa tarihinde de var. Hala daha dünyada şu anda ya bakıyorsunuz, görüyorsunuz Güney Afrika'da, Güney Afrika demişim, Afrika'da filan böyle kabileleri filan görüyorsunuz. Böyle zalim bir takım diktatörler çıkıyor. Onun dışında şirketlerde var. Bunları inceliyorum. Ve bu liderler de, şirketlerdeki liderler de bunların da hata yapanları, yukarılara kadar çıkanları ama çok güçlü. Mesela bazıları mesela örneğin yani kötü demeyeceğim. Yani hatalar, bir takım hatalar yapmış diyeceğim sadece. O da hani şeyin yöneticiliğinin son zamanlarında diyeyim, Lee Iacocca. Lee Iacocca'yı ben çok severim. Hakikaten takdir ederim. Lee Iacocca'nın kendi yazdığı kitaplar var. Lee Iacocca'nın hakkında yazılmış kitaplar var. Bunları okudum. Gerçekten sevdiğim için. Ama Lee Iacocca dahi büyük adamdır. Yani büyük yöneticidir. CEO kelimesinin resmen mucididir Lee Iacocca. O dahi belli bir noktadan sonra hatalar yapmaya başlıyor. Bakın bu hatalar hep standart. Yani görüyorsunuz benzer hataları işte Roma'da da görüyorsunuz, Atina'da da görüyorsunuz. Ne bileyim imparatorluklarda da görüyorsunuz, devletlerde de görüyorsunuz, şirketlerde de görüyorsunuz. Liderlik çünkü çok aslında bir takım kuralları olan ve bu kurallara uyulduğu zaman başarı getiren, bu kurallara uyulmadığı zaman da o hataları beraberinde getiren bir şey. Şimdi en başta her şeyden önce bir kere şöyle bir şey var bu liderlerde. Bu liderlerin, başarısız olan <laughs> liderlerin, hatalar yapan liderlerin büyük bir kısmı zaten bir kere başa geliyorlar ve bir liderliği alıyorlar, yukarılara gidiyorlar. Ve bu bir konjonktür içerisinde gerçekleşiyor. Yani ne demek istiyorum? O zamanın şartlarında, o mekanın şartlarında öyle bir lidere ihtiyaç olduğu zaman o andaki bir boşluktan istifade, bazen o boşluğu dolduracak bir iki kişi arasından en güçlü oldukları için. Hatta diktatörlere baktığınız zaman Afrika'daki bakın diktatörlere böyle hepsi kanlı gelirler. Bir önceki diktatörü <laughs> devirirler. <laughs> Böyle bir gece evinde onu basarlar böyle. Bunlar genelde askerdir. Böyle yanlarında hatta çok ilginç bunların böyle yani 20-30 kişiyle bir önceki diktatörün bulunduğu sarayı basıp onu öldürüp başa gelenleri var. Yani çok böyle kalabalık ordularla savaşmadan hatta ve bu uzun sürede orada kalmış. Hatta bunların arasından gerçekten böyle çok düşük rütbeli olanlar var. Düşük rütbeyle bir yere gelenler var. Ve bu liderlerin ilk bir kere hayatlarında görüyorsunuz ki bir konjonktür var o anda. Böyle bir liderlik boşluğu var. O boşluğa ihtiyaç var. Yani Bakın mesela Sezar böyle örneğin. Bir boşluk var o anda. O boşluğu dolduruyor. Öyle bir ihtiyaç var ve o ihtiyacı karşılıyor. Ve çok doğru adımlar atıyorlar. İlk başta çok doğru şeyler yapıyorlar bu liderler. O anda halkın ihtiyacı neyse onu görüyorlar. Ya da bazen onu gördüklerinden de değil. O ihtiyacı karşılık kendi yapıları, kendi hayata bakış açıları, kendi iş yapma şekilleri uyduğu için başa geliyorlar. Ya da şirketler için konuşacak olursak, yani böyle şirketin çok yüksek noktalara taşıyıp da ondan sonra oradan aşağılara inen patronlar için konuşacak olursak, girişimciler için söylüyorum ki yani biliyorum aranızda girişimcilikle ilgili hakikaten belli bir noktalara gelmek isteyenler var. Onlarda da görüyorsunuz, o girişimcilerde de görüyorsunuz. İlk başta bir fikir var aklında, bir şey var ve aklındaki fikri, aklındaki şeyi o anda o boşluk içerisinde uygulamaya başlıyor. Tabii doğru uyguluyor, doğru adımlar atıyor. Demiyorum ki şanstan geliyor. Kimse böyle şanstan bir yerlere gelmez kolay kolay. Yani gelse bile böyle yükselmesi mümkünatı yok. Yükselmesinin mümkünatı yok şanstan. O yüzden bakıyorsunuz belli bir noktaya kadar gelebiliyor bu insanlar. O anda yaptıkları şey. Diyelim ki bu bir girişimci ise, işte diyelim ki mesela ülkede ne bileyim ben salladım mesela <laughs> bulaşık eldiveni yok mesela. <laughs> Attım. Bulaşık eldiveni henüz daha icat edilmemiş, öyle bir şey yok. Adam bir tanesi diyor ki bak kadınlar böyle elini yıkarken diyor ben bunlara bir eldiven yapayım diyor. Eldivenin içerisine su girmesin, bulaşıkta elleri şey olmasın filan diye. Bu aklına geliyor, bunu yapıyor, koyuyor, bu tutuyor böyle. Sonra bir bakıyor milyonlarca işte ev hanımı bulaşık eldiveni kullanıyor. Dünyaya açılıyor filan. Belli bir noktaya kadar böyle ilk başta o anki piyasanın eksiğini diyelim ki dolduruyor bazen. Bazen o politik boşluğu dolduruyor. Konjonktürle bir yere gelebiliyor. Konjonktürü tabii çalıştırıyor. Sadece konjonktür değil. Aynı zamanda kendisi de çalışıyor. Bir kere bu bir. Daha sonra yaptıkları şimdi yukarıya geliyorlar. Belli bir noktaya geliyorlar. Sonra bir takım hatalar olmaya başlıyor. Şimdi bu hataları anlatacağım ben size. Yani siz de eğer girişimcilikle uğraşacağım diyorsanız, ben bir noktaya gelmek istiyorum diyorsanız, bakın bir noktaya gelmeye başlarken artık bu anlattıklarımı unutmamanız, göz önünde bulundurmanız, sürekli düşünmeye başlamanız lazım. Söyleyeyim. Bir kere en başta hayat boyu eğitim konusunda bir sıkıntıları var bu insanların büyük bir kısmının. Yani işin A'sını, B'sini, C'sini biliyorlar. Ama yani ondan sonra Y, Z filan oraya kadar gelemiyorlar maalesef ki eğitim konusunda. A, B, C tamam. Çünkü A, B, C, A, B, C, D, E <laughs> ilk harfler sizi belli bir noktaya getirir. Çalışırsınız, çabalarsınız. Böyle yavaş yavaş belli bir seviyeye ufak ufak gelmeye başlarsınız. Ve bununla da böyle sizi ilk oraya getirecek olan bilgi zaten vardır. O diyelim ki gençliğiniz sırasında ilk işi yapmaya başladığınız zaman da öğrendiğiniz bir takım şeyler. Ama ondan sonrası için farklı bir takım bilgiler gerekeceği için sadece o bildiğiniz A, B, C, D, E yani alfabenin ilk 3-5 harfi, daha ondan sonra 20 tane filan harf var. 3-5 harfi Bir anlam ifade etmez. Bu başarısız liderlerin, <laughs> diktatörlerin hatta diyeyim size, problemi bu. Hayat boyu eğitime inanmıyorlar. İnansalar bile dillerinde sadece, yüreklerinde değil. Çünkü sürekli hayat değişir ve hayat değiştiği gibi yaptığınız iş de büyümeye başlarsa, siz de yaptığınız işte yukarılara gelmeye başlarsanız bir takım şeyler artık değiştirmeniz gerekir. Bir takım yeni şeyler koymanız gerekir ortaya. Yeni şeyler ortaya koymanız için de eğitime inanmanız gerekir. Değişmeniz gerektiğine, yeni şeyler öğrenmeniz gerektiğine inanmanız gerekir. Bu bir. Bununla beraber mesela ne görüyorsunuz? Fikirlere değer vermeme. Bu insanların fikirlere, etraflarındaki insanların fikirlerine değer vermediğini görüyorsunuz. Ben bilirim var. Ben bilirim diyor. İşte biri geliyor bir şey söylüyor. Ya sen ne anlarsın ki diyor. Ben bunu yaşadım. Geçmişte yöneticilik böyle genel müdürlük yaptığım şirketlerden bir tanesinde patron bir gün şöyle dedi. Topladı böyle. Patron tabii belli bir yaşın üzerine gelmiş. 60'ın falan üstüne çıkmış. Satıcılar diyorlar ki, satıştaki arkadaşlar, satış müdürleri falan, işte satış ekibi falan var böyle. Yani nereden baktığınız orada masada 10 kişi oturuyor böyle. Yani biz bir iki yöneticinin haricinde. İşte efendim şöyle böyle böyle. Ya diyor öyle değil diyor. Siz yapamıyorsunuz diyor. Satamıyorsunuz diyor filan işte. Söyleyip de söylüyor. Sonra toplantı bitti, çıktık, şu cümleyi kullandı. Dedi ki <laughs> ya dedi, bunlar bilmiyorlar ki diyor, ben iş adamıyım diyor. Ben biliyorum diyor. Ben zamanında gördüm bunu. Doğru, sen zamanında gördün bunu. Ama sen zamanında gördün. Şimdiki zamanda da bunlar görüyor. O gençler senin zamanında gördüğün gibi şimdi bu gençler görüyor. Sen o zaman bu gençlerin yaşındaydın. İşte bu ben bilirim demek, fikirlere değer vermemek. Çünkü yani güçlenmek, yukarılara gelmek, lider olmak, yani bir yerde hani bir böyle bir zehir derler. Bu bir zehir aslında. O da nasıl bir zehir biliyor musunuz? O sizi zehirliyor, sen biliyorsun diyor. Ya işte diyor hakikaten diyor sen diyor iyisin diyor. 10 numarasın diyor bu işte diyor. Bak diyor yani bunu yaptın diyor. Bu noktaya gelene kadar diyor sen diyor gördün her şeyi diyor. Artık diyor bu konuda tamam artık ustalık dönemini yaşıyorsun diyor. O yüzden her şeyi biliyorum diyor. Fakat unuttuğu atladığı şey şu ki o zaman öğreniyordu. Yeni bir şey koyuyordu üstüne. Bakıyordu, görüyordu, gözlemliyordu, üstüne bir şey koyuyordu. Bir takım insanları dinliyordu, üzerine koyuyordu. O insanları artık dinlemiş yeterince bundan sonra hiçbir şey değişmeyecek. Yeni insanlar dinlemeye gerek yok o yüzden. O yüzden fikirle değer vermeye gerek yok diyorlar. Bir kere hataları bu. Sonra bunun dışında kendini görememe var. Yani dışarıdan kendilerine bakamama. Kendilerini bir <laughs> dev aynasında görüp hakikaten yani bir takım şeyleri değiştirmek gerektiğine inanmama var. Kendilerini göremedikleri için, ne olduğunu bilemedikleri için. Bakın strateji neyi gerektirir? Karşıdakini görme, kendini görme, yani karşıdakini tanıma, kendini tanıma ve o alanı, işte o her neyse o mücadele edilecek alanı tanımayı gerektirir.
O yüzden bu insanların kendini tanımadıklarını, artık kendilerini görmediklerini görüyorsunuz. Çünkü hani dedim ya, konjonktür o insanları bazen bir yere getirmiş. Bir şeyleri öğrenmişler, belki de hasbelkader öğrenmişler. Bir noktaya gelmişler. Tamam o zaman diyor. Yani hala onu böyle aynı şey zannediyor. Bununla beraber ne var? Zaman değiştikçe eskileri yapmaya devam etme var. Hala aynı şeyi yapmaya. Bir daha ne yaptıysa onu. O zaman başarılı ya, hala aynı şeyi yapacak. Fakat bazı şeyler yani bir takım şeyler artık değişiyor. Yani zaman değişiyor ve işler de büyüyor. İşler büyüyor derken yapılan işler de artık eskisi gibi yapılmıyor. Şimdi şuna benziyor. Diyelim ki sıfırken işte bir iş yaptı. Üzerine 5000 koydu, 10.000 koydu. 5000 koydu, 10.000 koydu. 5, 10, 5, 10 koya koya böyle 100, 200, 300 atıyorum belki birkaç yüz, birkaç yüz milyona geldi diyelim ki. 5000 lira, 10.000 lira koya koya. Şimdi sıfırın üzerine 5000 koymak bir şeydir. 5000'in üzerine 10.000 koymak muhteşemdir. Hani 15.000 olduğu zaman bir 10.000 daha koyduğunuz zaman gene iyidir, böyle devam edersiniz ama artık birkaç yüz bin olduğunuz zaman 5.000 10.000 koymak değil. Artık hani 50.000 100.000 koymanız gerekir. Yani öyle hamleler yapmanız gerekir. Böyle hamlelerle bir noktaya gelirsiniz. O yüzden bir de bu sorun var. Zaman değiştikçe eskileri yapmaya devam etme, hala daha aynı şeyleri, aynı hareketleri yaptığın için bir sonraya gidememe var. Sonra şöyle bir şey görüyorsunuz. İleriye değil, bir zaman sonra geriye bakmaya başlıyorlar. Artık yani o gençken yani ya boş ver, tamam önümüze bakalım, hani çaba sarf edelim. Hani tamam dursun o şimdi. Önemli değil. Bu hatalar önemli değil. Bunları geç. Ha belki o hataları ilk başta görmüyordu. Gözü görmüyordu o hataları. İşte onları görmediği için sürekli önüne bakıyordu. Bir zaman sonra ben bunu da gördüm bu yöneticilerde. Yani direkt bizzat benim gördüğüm şeyler bunlar. Hani sadece ve sadece kitaplarda okuduğum falan değil. Kendimin bizzat görerek şahit olduğum şeyler. Eskiye takılıp kalıyorlar ve aynı zamanda hataya takılıp kalıyorlar. Hatalarda kalıyorlar. Birisi bir şey yapsa, atıyorum çok güçlü yöneticiyle artık böyle kurt kocamış ya <laughs> o noktaya gelmiş yönetici arasındaki fark, olay şu. Bir diyelim ki bir böyle bir dava oluyor. Bir çek bir yerde takılıyor. Ya da birisi bir sahtekarlık bir şey yapıyor. Orada diyelim ki 100 bin 200 bin bir para kaybediyor. 100 bin 200 bin para kaybederken ama diğer taraftan böyle gene birkaç yüz bin lira kazanmaya devam ediyor. Hatası o kaybettiği o parayı görüp Onu ona yaşatan insanın peşine düşmek. Bu sefer enerjisini alıyor, oraya harcıyor. Ben bunu yapan insanları direkt gördüm. Enerjilerini artık ileriye gitmeye harcamıyorlar bir zaman sonra, belli bir noktaya geldikten sonra artık ufak tefek şeylerle ve geriyle uğraşmaya başlıyorlar. Ona günü bildiririm. İntikam alma duygusu. İntikam alma duygusu insanı çakar, orada kalırsınız. Çünkü o intikamı alacağım diye o zaman da kalırsınız. İleriye gitmek intikamı artık göz ardı etmenizi gerektirir. Yani bunlarla uğraşmayalım. Bakın, çok kuvvetli bir yönetici tanıyorum. Yani 2 milyon lira gibi bir parayı, az buz bir para değil. Bundan birkaç sene evvel 2 milyon lira gibi bir parayı önemli değil deyip üzerine çizen. Eğer o 2 milyon liranın üzerine gitseydi, o 2 milyon lira zarar veren kişiyle o kişi uğraşsaydı, çabalasaydı, şu anda o zamandan bu zamana üzerine koydukları gelmeyecekti. Artık bunlar üzerine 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 binmeyecekti. O yüzden bir hataları da bu liderlerin geçmişe takılıp kaldıkları gibi intikama takılıyorlar. Gereksiz yere intikam almaya, öcünü almaya filan. Önlerine bakamıyorlar. Bu kör ediyor onları. Önlerine bakamadıkları için ilerleyemiyorlar. O geridekiyle uğraştıkları gibi bir de ilerleyememe var bunun içerisinde. İşte bu başarısız liderlerin bir ortak gördüğüm özelliği, yani benim şahit olduğum diyeyim, ortak özelliklerinden biri de bu. Bir diğeri işleri delege edememe. Artık diyelim ki mesela bir girişimci, diyelim ki 5 kişi çalışıyorlar. İşler büyüyor. 10 kişi 20 kişi oluyorlar diyelim, farz edelim ki. İşte 10 kişi 20 kişi olup yılda böyle 50 milyon 100 milyon para kazanan şirketler var. Böyle çok daha fazlasını kazananlar da var. O kadar kişiyle tamam gidiyor. Fakat belli bir noktadan sonra artık işler daha büyük bir ekibi çalıştırmayı gerektiriyor. İşte 20 kişi 30 kişi dediğiniz zaman bir gün içerisinde kaç kişiyle ilgilenebilirsiniz? Bir gün içinde kaç kişiye laf anlatabilirsiniz? Kaç kişiye derdinizi anlatabilirsiniz? Kaç kişinin hatalarıyla uğraşabilirsiniz? Kaç kişinin yaptığı işi denetleyebilirsiniz? Söyleyeyim mi? 3-5. Bu kadar. Yani sağlıklı olarak 3-5. Yani üstünkörü değil. İşte bu insanların daha sonraları o başarısızlığa onları götüren, yani o başarıdan aşağıya götüren şey işleri delege edememe. İşleri delege edemedikleri için bütün herkesin yaptığı her işi denetlemeye kalkıyorlar. Ufak tefek onu bunu cicik mıcık getir onu bakayım, bu ne böyle çekmecende ne var orada ne bu. İşte bu işleri delege edememe, bu bir sistem kuramama, o sistemde o insanları o sistemin içerisinde yönetememe, götürememe, o insanların kendine verdikleri başka bir zarar. Çünkü şimdi düşünün ki mesela örneğin IBM binlerce insan çalışıyor. IBM'in başındaki CEO kaç kişiyle Allah aşkına muhatap olup da kaç kişi işleri yönetebilir? O yüzden işlerin başına koyduğu adamlara güvenmesi gerekiyor. İşleri delege etmesi gerekiyor. Yetki ve sorumluluk vermesi gerekiyor.
Yetkiyle, sorumlulukla hareket etmesi gerekiyor artık o insanların ve düzgün insanları seçmesi gerekiyor. İşte buradan yola çıkarak bir hatası da, işte o yukarılara gelip aşağı gidenlerin bir hatası da doğru insanlarla çalışamamaları. Artık böyle o körlük biraz da etrafta böyle belki dal kavukları da böyle hani toplamışsa, yani ya bak yanlış yapıyorsun diyenleri de istemiyorsa, yukarıya gelmişse o öyle değil. Onu şöyle yapsan daha iyi olmaz mı? Sözüne katlanamıyorsa bunlara, yanlış insanlarla çalışmaya başlıyor. İşte yanlış insanlarla çalışmak da o işin büyümemesine, ileri gitmemesine sebebiyet veriyor. Bu da başka bir hata. Tabii bununla beraber başka şeyler de var. Mesela hataları üstlenememe. Hataları üstlenememek, yapılan hatalar, benim hatam yok. Ben değil işte o yaptı. Öbürünü şu yaptı. Bunu bu yaptı. Tamam sen ne yaptın o zaman? İşin başında sensin. At binene göre kişner. Yani balık baştan kokar. Bu sözler yani gerçek sözler bunlar. Arkası dolu sözler bunlar. Sen eğer her hatayı onda bunda şunda bunda bulacaksan sürekli hata çıkıp durur. İşin başındaki öyle yapmıyor ama bakın. O büyük yöneticiler, o liderler, o belli bir noktaya gelmiş yöneticiler işin başında böyle yapmıyorlar. İşin başında hataları üstleniyorlar. Ha bak bunu yaptım diyor. Düzeltiyor kendini. Çünkü sopa yiyor. Sopa yedikçe aşağı gidiyor ilk zamanlarında. Yukarı çıkması için çok hareket etmesi gerektiğini biliyor. Bir takım şeyleri sürekli değiştirmesi, denemesi, yeni şeyler ortaya koyması gerektiğine inanıyor. O yüzden hatalar varsa o hataları düzeltiyor. Ama belli bir noktadan sonra artık ben yaptım geliyor ya. Ben yaptım, ben varım artık tamam buralar bu anlamıyor bunlar filan. Ben anlıyorum var. İşte bunlar da o kişiye hatalarını üstlenememesini getiriyor. Hataları üstlenemiyor, kendini düzeltemiyor, yenileyemiyor. İşte bunlar benim başarısız yöneticilerde, daha doğrusu işin ilk zamanlarında başarılı olup işini belli bir noktaya kadar taşımış ama ondan sonra çok yukarılara çıkamamış yöneticilerde gördüklerim. Gördüklerim çünkü gördüm. Net. Yani gördüm, duydum. <laughs> Çok net olarak bunu biliyorum. Etrafımda bunu çok yaşayan insan olduğu, yani yıllardır çocukluğumdan beri patronları görüyorum. İşte fabrikaların içerisindeyim, şirketlerin içindeyim bir şekilde. İşte onlara o zamanlar o kadarcık aklımdan bakarak ederek onların işte ya işte ondan dolayı bunun yüzünden filan demelerine, aa evet ya haklı adam galiba filan dedim ilk zamanlarda. Ben de öyle zannettim. Ya işte çocukluk diyelim. İşte 20'li yaşlara filan geldiğimde hani yavaş yavaş insan ondan sonra bir takım şeyleri öğrenince görmeye başlıyor. Ama o insanlarda gördüm bu hataları. Jim Collins'in sürekli söylediğim kitabı Good to Great, İyiden Mükemmel Şirketi kitabında söylediği işte o böyle iyi şirket zaten iyi ama onu mükemmele götüren Böyle bir takım faktörler var. İşte bu faktörlerin olmayışı o böyle mükemmele gelmiyor. Artık kazan kazan yok, tek başına kazanayım var. Çarkları döndürmesi, küçük çarklar değil büyük çarklarla uğraşması lazım. O büyük çarklarla uğraşmıyor. Bakın İyiden Mükemmel Şirketi kitabını okuyun. Kitapta şunu anlatıyor. Aile şirketleri bunlar o kitapta anlattıkları. Hep böyle KOBİ'ler, ufak şirketler, ufak girişimler belli bir noktaya getirmişler. Genelde de işte hanımefendinin, beyefendinin şirket sahibi olan çocuğu gelmiş, kızı gelmiş, oğlu gelmiş. Onlar işi devralmış. İşte onlar yeni kafayla almışlar götürmüşler. Bir de bu var. Yani bu işi böyle bir sonraki nesle <laughs> devredemiyorlar. Devredemedikleri için o çocuğu da sürekli bastırıyorlar. Yani hala daha genç gelmiş, 40-45 yaşına gelmiş. Hala daha baba işi devretmemiş. İşin başında kendi karar veriyor. Çocuğu da böyle bir yere koymuş. Ya çocuk şöyle düşünür ya, benim burada. Çocuk değil mi? 45 yaş yani düşünün yani. Benim ne işim var burada der artık yani. Ben gideyim dışarıda şansımı deneyeyim artık. Bir şey olacak. Ve bunu da gördüm arkadaşlar. Buna da şahit oldum. Ben isimlerini yani söylemiyorum ama bunlar da var. Devretmek artık yani yeter artık. Benden sonrakilere bırakayım. Ama benden sonrakilere bırakırken onları da yetiştireyim. Bunu çok yapıyor bu söylediğim durumdaki şirketler, yöneticiler, liderler. Kendilerinden sonra gelecek kişiyi yetiştiremiyorlar. Yani nedir yaptıkları en büyük hatalar? O işte ben çok çektim, o çekmesin. Bütün her şeyi veriyor. Bütün imkanları veriyor altına. Bütün imkanları o genç de ben yapıyorum, muhteşemim filan diye düşünüyor. Yetişmiyor. İleriye gitmiyor. Ya da o gencin ilk zamanlarında yaptıkları hatalarda sürekli sopa, sürekli başına vura, kaka, kaka artık ya ben de bir şeyle uğraşırsam. Bak ben şunu duydum bir gün bir toplantıda şunu kulaklarımda duydum. Şöyle bir şey geldi. Dediler ki yani hani hep patronumuz bir şey koyuyor. Biraz da siz koyun bir şey dendi. Ne cevap aldık biliyor musunuz o cümleyi kuran kişiye? Sürekli fırça yemekten dedi ben artık özür diliyorum. Benden fikir beklemeyin dedi. Ben bir şey söylemek istemiyorum dedi. Nasıl biliyorsa öyle yapsın dedi. Bunu diyor bir sonraki nesilde ondan sonra. Bu Jim Collins'in İyiden Mükemmel Şirketi kitabını tavsiye ediyorum. Muhteşem bir kitap. Okuyun. Ne yapılması gerektiğini anlatıyor. Orada da benim bu söylediğimin tersini <laughs> anlatıyor <laughs> kitapta genelde. Çok da güzel başka da şeyler var onun dışında. Fakat bunlar da benim şirketlerde duyduklarım, gördüklerim, sadece şirketlerde değil, yaşadıklarım, etrafımda olan çeşitli böyle ailelerde, başka aile şirketlerinde, KOBİ'lerde diyeyim ya da bazıları <laughs> KOBİ'yi de zaten aşmış geçmiş, ondan sonra batmış. Yani küçük çapta bir imparatorluk olup aşağı gidenlerini de gördüm. Şirketlerde gördüklerim. O yüzden bu söylediklerime dikkat ederseniz hayatta şirketiniz bir sonraki evresinde versiyon 2.0'da artık başarılı olur. Daha da yukarılara çıkar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.